Evet arkadaşlar. Bugün birlikte oyun oynayacağız. Değil mi baba?
Evet, bugün oyun oynayacağız ama bugün şöyle bir özellik var.
Hı hı.
Dinazor oyunu oynayacağız ama tamamen doğaçlama.
Evet.
Yani hiç kurgu yapmadık.
Hı hı. Hı hı.
İşte şunu oynayacağız, şöyle yapacağız demedik.
Hı hı.
Öylesine dinozorlarımızı yerleştirdik ve beraber oyun oynayacağız.
Bunlar da zaten bunlar da su çekiyor.
Hı.
Gerçekçi görünsün biraz.
Tamam oğlum. Şimdi dinozorlarımızı önce bir tanıtalım.
Hı hı. Bu sarı boynak dinozor.
Evet.
Bu da su. Bu da yeleleri olan sinan.
Yalnız bu sesliydi herhalde, değil mi?
Ha, evet.
Bir sesini göster bize.
Dişleri çürük.
Fırçalamamışım dişlerini atacağım. Tamam. Burada iki tane daha dinozorumuz var.
Bu yeşil farklı, en farklı dinozor. Bu da diken balık avlayan dinozor. Bunlar
Diken balık avlayan. Vay. Evet. Bunlar etçil dinozorlar mı?
dikenleriyle öldürüyor. Evet.
Otçul dinozorlar nerede? Ot yiyenler.
Bunlar da o uzun boylu ve dost. Bu da kaya kuran son.
Kaya kıran.
Kaya kuran içinden de bal yiyor böyle.
Atacığım ne güzel isimler vermiş.
Sinan.
Zaten boynuzlar da bayağı sert duruyor.
Sert olsun ki kayaları kırsın, orada bal yesin.
He, orada bal yesin. Anladım.
Bal yiyor.
Tamam Atacığım, şimdi hadi oynamaya başlayalım. Ne yapıyoruz şimdi? Aa, otçullara mı saldırıyor? Ama otçulların şöyle bir özelliği var. Otçul dinozorların Atacığım benim bildiğim kadarıyla. Tamam otçullar, hani dişleri çok keskin değil. Av durumundalar ama çok iriler. Yani etçil dinozorlar da öyle hemen saldıramıyor. Çünkü bunlar çok iri olduğu için ayağıyla mesela bir bassa böyle bu ne olur? Ezilir, ölür. Değil mi?
Ama bunları yanından böyle geçiyor.
O yüzden çok dikkatli olmalı.
O zaman bir şey yapmıyor.
He.
Hem de mesela arkadaşlar kayalık bölgelerde bunlar çok uzun.
Çok oluyor. Tamam Atacığım. Şimdi otçullar burada ot yiyorlarmış. Ne oluyor ya? Bir ses geldi. Bakayım şöyle bir bakayım gideyim. Aa, orada bir tane T-Rex. T-Rex bir dinozor var. Çok dikkatli olmalıyız. Arkadaşım çok dikkat etmeliyiz.
O da ne? Çok büyük bir dinozor geliyor. Allah'ım bu dinozor ne kadar büyük.
Ama burada değilmiş, tamam mı? Bunların kavgasını ayırmaya çalışıyorum.
Wow. Oo, ne oluyor?
Kavgasını ayırmış şimdi.
Tamam, kavga etmeyeceğiz. Ben de gidiyorum. Şimdi Atacığım bu büyük dinozor bu otçullara saldıracakmış. Sonra bunlar kaçacaklar ve taş kıran gelecek. Tamam mı? Hadi bunları görmüş. Aa, büyük dinozor geliyor. Kaçmamız lazım. Kaçın.
Buradan uzaklaştırmış sadece.
Buraya çıksın. Güvenli bölgeye kaçtık. O çok büyük dişleri olan bir etçil dinozor. O yüzden kaçmamız gerekti.
Kayaları kırıyormuş şimdi. Bal arıyormuş oradan kendisine.
Üstteki dinozor da demiş ki bu ses ne demiş, tamam mı?
Saldırmamış ona. Zaten benim kayam var ki demiş.
<laughs> Bu ses de ne böyle? Bakayım şuradan bir. Oo, büyük dinozor. Ama bana saldırmaz. Benim zaten burada bir tane kayam var. Kayayı kırıyorum. İçinden bal çıkartıyorum. Oo, iyice yaklaştı. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada?
Burada bal arıyorum.
Benim kayama gelme sakın. Çünkü burası benim bölgem.
Ay, benim bölgem de burası. Ben de burada bal yiyorum.
Tamam. İyi bari benim bölgeme gelmiyor.
Şimdi balıkların yanına gidiyormuş.
Balıkların yanına. Tamam. Bunlar da gelsin mi balıkların yanına?
Onlar etçi, bu balıkçı.
Yani balık yiyor.
Bunu alıyor.
Oo, bu nehirde ne kadar balık var. Büyük balıklar bir de. Hemen bir tanesini yakalamış bile.
Sadece kemikli etini yiyormuş, kemiklerini yiyormuş.
Çok lezzetli bir balıkmış. Aa, bizim büyük dinozor yine orada balık yakalamış. Ben de gitsem bana verir mi acaba?
Sana da bir balık avlayayım.
Bana da mı balık avlayacaksın? Çok iyi bir dinozorsun sen. Çok teşekkür ederim.
Zaten balıkları kim sevmez?
Balıklar neden herkes sever balıkları? Balıkların nasıl bir faydası var?
Çünkü onların mesela olsun balık yer şunu bunu içiyoruz, büyüyoruz dedi ya, hep reklamlarda görüyoruz.
Omega. Evet, çok güzel.
Çok bir sürü vitamin var.
Evet, bir sürü vitamin var. O yüzden bunu izleyen arkadaşların da bol bol balık yesin, değil mi? Evet, çok güzel, hatta güzel bir mesaj. Evet, balığımızı buradan yiyoruz. Çok teşekkür ederim dostum.
Güzel dedi. Şimdi geri denize koyalım.
Ben gidip şu otçul dinozorlara bakacağım. Büyük dinozor acaba gitti mi?
Gitmiş, tamam mı?
Gittiyse tekrardan inelim.
Neydi oradan?
Aa, görüyorum ben çok uzakta. Çok uzakta, nehirin orada. O zaman biz inebiliriz.
Denize girmiş.
Oh be. Şuradan gidip otlarımızı yiyelim.
Denizin bu tarafı dinleniyormuş, tamam mı?
Otlarımızı yiyelim. Dinozorlar. Atacığım. Güzel. Videomuz çok güzel oldu.
Baba.
Sana bir şey sormak istiyorum. Atacığım. Şu anda dünyamızda dinozorlar yaşıyor.
Hayır.
Peki daha önceden dünyada dinozorlar yaşamış mı?
Yaşamış ama da taşı düşmüş, ölmüş.
Peki göktaşı düşmüş ölmüş. Aferin sana. Peki Atacığım, onların yaşadığını biz nereden biliyoruz? Onların yaşadığını biz şu an nereden biliyoruz? Seninle bir yerlere geziyoruz mesela, gittiğimizde görüyoruz.
Evet, Antep'te falan onların yaşadığı Mesela bir dinozorun kafasını gelmiştik.
Neylerini gördük?
Arkasında T-Rex kafası vardı.
Evet. Biz ona ne diyoruz Atacığım? İşte o kemiklere ne diyoruz?
Fosil.
Aferin sana dostum. Güzel işte fosil diyoruz.
Hı hı.
Böyle bağlantılar kuracağız değil mi?
Hı hı.
Mantıkla, düşünerek, bağlantılar kurarak çok güzel sonuçlar elde edebiliriz.
Evet. Hı.
Teşekkür ederim Atacığım. Arkadaşlarına buradan bir şey söylemek istiyor musun?
Bitti mi?
Bitecek, bitireceğiz şimdi artık. Sonra biz yine devam edeceğiz oyunumuza. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Demek istiyorum tabii. Çok kitap okuyorum ve dersimizi çalışıyorum. Çakmakla bir daha söyleyelim, oynayalım.
Aferin sana Atacığım ya. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.